Hi, welcome.
Thank you.
Can you speak Turkish?
No.
Not at all.
No, I don't speak Turkish.
Okay. Where
Not yet.
Not yet. Ah, you're gonna learn.
Yeah, I want.
Okay.
It's possible.
I want to sing with you. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Hocam kalkın ya.
I love that song.
Böyle iş olur mu hocam?
Bitti. Olay bitti. Konuşmaya gerek yok.
Hadise. Hadise. Araba şey yanlış.
I love you.
Bir dakika.
Fazla
Şimdi arkadaşlar sahneye çıkıyoruz, şarkıyı söylüyoruz, eğleniyor yarışmacı. Ondan sonra bizi seçmediklerinde
ama bence şu an bence şu an öyle bir durum yok.
ne oluyor biliyorsunuz.
Acun öyle değil mi Acun?
Benim bildiğim Hadise böyle şeylere dikkat etmez.
Bravo.
Sen bugün ne yapıyorsun?
Bravo.
Onun için seyircisi daha önemli.
Her zaman. Tabii ki de öyle.
Hayır, sadece yarışmacıdan böyle bir teklif gelseydi hakikaten ben bir şey demeyecektim de seyircimiz senin adını duyar duymaz böyle gözler etrafında.
Yok, öyle, tabii ki de.
Nasıl şişiriyor ya? İnanılmaz ya.
Öyle değil mi ama hayır yani. Başka bir şey mi gördünüz?
Yo, doğru söylüyor bence.
Biraz.